Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. P U B G Mobile serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün K N T e, oyunu olan, yani sadece keskin nişancı tüfeklerinin olduğu e, eğlence moduna gireceğiz. Lakin e, squad oyuna gireceğiz. Ve lakin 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 e, skopsuz oynayacağız kardeşler. Mevzu büyük, mevzu derin. Win almaya geldik. Azdan az, çoktan çok gider kardeşler. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kemerlerinizi sıkı bağlayın. Birazdan göreceğiniz şeylerin tamamı tamamı gerçek kardeşler. Hepsini vuracağım. Ağız burun kıracağım ha bunlara var ya. Kafa göz yaracağım bunları. Arkadaşlar skopsuz oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım kardeşler. Bu arada güncellemede şu Cadılar Bayramı bilmem nesi gelmiş. Ne cad- Cadılar Bayramı ne lan? Terbiyesiz herifler. Hadi bakalım. Şöyle bir hopluyoruz, zıplıyoruz. Haritaya bakalım. Uçağımız şöyle Nova'dan bilmem nereden geçecek. Aynen, Military Base Safe'te. Biz şöyle ya Nova'ya gideceğiz ya Military'e gideceğiz. Ya Nova ya Military. Hmm. Aralara da düşebiliriz, şuralara. Military'e gitsek gelebilir miyiz bilmiyorum. Aa, ben şuraya düşeceğim ya. Aha da buraya düşeceğim arkadaşlar. Çünkü yani e, bu oyunda şimdi şöyle bir problem var. Bu safe alanı e, dar olduğu için direkt olarak gaz zaten bayağı bir hızlı, böyle sıkıntılı vuruyor. Biraz problem yaşatabiliyor. Ben şöyle bir dalışa geçeyim oraya doğru. Bunun bir problemi var kardeşler. E, o yüzden hani safe'te kalmam lazım. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi, göreceğiz. Bu arada kardeşler Instagram hesabımın linki açıklamalarda yazmaktadır. Yargıç Tony. Aynı zamanda Discord linkimiz de oradadır. Oradan da chatte her gün yazıyorum yani bir şeyler. Muhakkak benimle sohbet etme imkanı olan arkadaşlar oluyor. Ee, arada bir yazıyorum. Sohbet odalarına girmeye gayret ediyorum ama bayağıdır da giremedim, farkındayım. Onun sebebi kardeşler E, sağ, pek sağlıklı olmuyor konuşmalarımız. Çünkü yüz kişi yüz elli kişi falan geliyor aynı anda. Atlasana oğlum şuraya. Ee, onun bir problemini yaşıyoruz. Ondan böyle bir sorunsal mevcut. Şimdi Kar doksan sekiz almaya gerek yok. Arkadaşlar tabanca almayacağım, V S S almayacağım. Bunlar hani malumunuz biraz avantaj sağlıyor. O yüzden anda böyle oynayacağım yani.
Zaten ben burada şimdi tabanca falan alırsam tabanca ile win alabilme gibi durumlarım olduğu için öyle şey yapmayacağım arkadaşlar. Yani bir S K S mini tarzında bir silah bulacağım. O bizim yakın koruma silahımız olacak. Ondan sonra kardeşler bir tane de işte bu şekil M yirmi dört tek atan bir silah. Bakayım bununla vurulur. Tamam. Aha. Vallahi orada adam var. Oğlum bunlar iki üç kişi lan. Vallahi eğim tutuyorlar ha. Şu bayıldı. Bu arkadaşını niye kaldırmaya gitmedi ya? Aha bir tane vurdum. Bu var ya dünyadan bir haber oynuyor ha. Şimdi kardeş. Bu da bayıldı. Şunu bir öldürelim. Şunu bir öldürelim. Şunu da alalım takalım bari de arkadaşlar en azından hızlı mermi değiştirsin. Uzatılmış değil diye şey yapmamıştım. Öteki kili de takip etmem lazım. Hala gelmedi. Şimdi kardeş şunu al bakayım. Şunu al bakayım. Şunu al. Aha bak bu uzatılmış hızlı çekim. Şimdi. Şundi değil şimdi. Şunu at bakayım. Bu kill bana hala gelmedi. Acaba orada adam mı var? Veya oradaki adamsa o adam mı acaba? Bunlar önemli sorular. Şimdi kardeş. O. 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 Şunu da al. Şunu al. Şunu al. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bunun şöyle bir problemi var. Bunda işte vurmak çok zor. Ben bu A V M'yi aldım ama pek iyi bir iş etmedim galiba. İkinci kill de gelmiş. Bu, bu eleman buralarda bir yerdeydi. Şu tarafa gitmişti. Şimdi oraya doğru gideceğim ama gitmeden de sağa sola bakayım diyorum. Skopsuz bir oyun yapıyoruz. Bu herif nerelere kadar süründü onu da anlamış değilim.
Biraz zorlanacağız arkadaşlar, onun farkındayım. Ee, umarım win alabilirim. Win alamazsam da şerefli bir mücadele yapacağım. Bakalım başarabileceğiz mi? Nereye kadar gidebileceğiz? Hep beraber göreceğiz efendim. Like'ları bol atalım kardeşler. Aha, vallaha gelen var. Dur bakayım. Şuraya doğru pısık atarsak bunu gelirken yolda karşılayabiliriz. Yalnız tabanca mabanca çekerse problem yaşatabilir. Tabanca falan çekerse sıkıntı olabilir. Bizim loot buraya kadar gelmiş mi sürünerek? Acaba? Öyle bir şey mi yaptı bu? Şimdi kardeş. Hadi bakalım, dikkatli oluyoruz. Bu arada yirmi level olmuşum. Aha orada da var. yirmi level olmuşum arkadaşlar. Baya baya levelim artıyor yani. Aha. Bir tane denk getirdim kardeş. Lan iki kere yedin kar doksan sekizden. Şey M yirmi dörtten. Açığa çıktı. Evet bayıldı. Şurada da vardı bir tane. Şimdi. Aha. Lan iki kere yedin. Aha kilimi çalıyor. Oğlum kilimi çalıyor ya. Şimdi kardeş. Hadi bakalım. Şuralardan da sesler geliyor. Ha, ben buradan bir uzayayım arkadaşlar. Burası çok tehlikeli olmaya başladı. Adam beni gördü. Lo dur lo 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 lo. Vallahi bayıltırım. Şunu benim vurmam lazım. Bir bakayım şunun lootuna. Poposundan bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım.
Tamam, M yirmi dört var. Niye başka bir şey yok? Niye başka bir şey yok? Lan niye her yer M yirmi dört? Gaz geliyor. Bu pek hoş olmadı. M yirmi dört A V M olayı pek hoş olmadı. Benim A V M'den kurtulup yerine S K S veya mini almam lazım. Çünkü çok zor vuruyorum. Yakın mesafede benim böyle bir haşat ederler yani. Öyle duruyor. on üç kişi kalmış kardeşler. Ee, otuz yedi kişi başladık yanlış hatırlamıyorsam. dokuz takım artı ben. Bilmiyorum öyle miydi başlangıçta ama. Hadi bakalım. Sayımız... Telefon çalma telefon. Sayımız gitgide ee, düşüyor. Telefonum da zırt zırt çaldı ama. Oğlum ateş etmeyin, benim asabımı bozmayın. İleriden geliyor ses arkadaşlar. Şuradan bir yerden geliyor. Bunlar baya baya ateş ettiğine göre bunlar bot değil gibime geliyor ama hadi hayırlısı olsun. Şimdi şöyle bir sorunsal var. Bu adam mı? Ben şurayı bir yılanlamam lazım. Bu adam beni fark etmedi zaten. Oo, safe de ileride. Arkadaş. Nereye gidiyorsun? Gözünü sevdiğim. Ne mermi nereye gidiyor? Mermi. Skopsuz olunca böyle saçma sapan ateş ediyor galiba. Yapacak bir şey yok. Etkili menzile gireceğiz arkadaşlar. Aha, bayılttım. Bu herif tehlikeli oyuncuydu. Öyle duruyordu arkadaşlar. Bu adam şu karşıda birine sıkıyor ama ben buna çok bulaşmadan şu taraftan geliyor sesler. Orada sürünüyor, yılan yapıyor şu an. Benim orada kilim var. Şu an ona bakmıyorum. Vurma, vurmuyorum. Aha. Hii. Arkadaşlar iki kişi burada var. O orada hala sürünüyor. Sürünsün. Ben de şöyle gideyim, ilerleyeyim abi. Ah bir S K S'm falan olacaktı. Yeter Allah rızası için. Aramayın lan beni. <gasps> Lan çok kaydım aşağı.
Bu oyun skopsuz olmuyor. Denemeyin. Kanser olabilirsiniz. İzlerken bile kanser olmuş olabilirsiniz. Ama ya şunları var ya leblebi gibi düşürürdüm normalde ya. Var ya tıkır tıkır. Kill geldi bu arada arkadaşlar. O düşürdüğüm elemanın kill'i geldi. Gaz kapanıyor. Durum sıkıntı. Ya var ya Allah'ım bir S K S mini olsa win'di oyun ya. Şu an win olmayabilir. Gaz çok vurur bu ya. Bu gaz çok vurur lan. Tamam, şurayı kullanacağız arkadaşlar cover alanı olarak. Bakın ha vallahi gaz var ya, ağlatıyor, yemin ederim ağlatıyor. Bak cam basıyorum. Bana şimdi ateş eden var ya, kendini iyi biliyor. Bak şurada adam var arkadaşlar, gördünüz mü bilmiyorum. Kendini iyi biliyor bana şu an ateş eden. Safe diğer tarafta. otuz saniye var. Koşacı. Abo orada da adam var. Yapacak bir şey yok. Bir taraftan bir tarafı kopartacağız. Devam edeceğiz. Son beş kişi kalmış. dörde tek miyim lan acaba? Aa vallahi oraya doğru gidiyor bu. Vallahi oraya doğru gidiyor. Şimdi kardeş. Elemanı gördük. Elemanın elinde tabanca mı var? Ne var ben anlamadım ya. Şimdi şöyle şu bölgeden taarruz etmem lazım. Aa orada şu an. Allah Allah sesleriyle şu bölgeden şu evlere taarruz etmem lazım. Hadi bakayım kardeşim. Heyecan dorukta. Tony Reis evlere doğru hücuma kalktı. Aha oradasın. Gördüm acaba la beni? Aha orada adam var. Aha hepsi burada lan. O gitti. Aha o da gitti. Kalan iki diyor la. Ha gayret tosunu. Kardeş. Şu an safe'teyim. Aha adamı gördüm. Vallahi gördüm, billahi gördüm.
Ulan vursana şuna bir tane denk getir. Tamam, sakin ol şampiyon. Oradan çıkacak. Ben safe'teyim. Safe'de olmayan o. Scope'u olan o. Skopsuz olan benim. O burayı kesiyor galiba şu an. Lan son adamı öldürsem var ya. Otur ağlarım. Vallahi bak. Şöyle bir katakulli yapalım hemen. Aa, ben de onu vurdum. Taarruza kalkma. Vallahi ağzını burnunu kırarım ha. Can basıyorum. Adam ol. Gaza boğul inşallah. Boğul o gaza inşallah. Ya Rabbim. Aha vurdu. Lan nereden denk getirdi? İnşallah o gazda kalırsın. Ah, kaldı işte oğlum işte. O gazda kaldı. Arkadaşlar bir aldım. yedi leş. Temiz. Tertemiz. otuz yedi kişi, otuz altı yani beni çıkar. otuz altı kişi de yedi kill abi. Hem de skopsuz hem de yakın silah falan filan deyip de hani S K S mini de almadık. E, A V M M yirmi dört oynadık. Daha çok zaten M yirmi dört oynadık. A V M ile ateş de etmedik. E, bayağı güzel bir oyun çıkarttık kardeşler. Win'imizi aldık. Like'ları bol atalım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Ee, birisi K N T mi dedi? İşte o benim. Hadi kardeşler, görüşmek üzere yeni videolarda. Hadi bakalım. Hoşça kalın.